Ege Üniversitesi, Kuzey Ege Kooperatifi ve Çiğli Belediyesi olarak yaklaşık iki yıl önce bir protokol imzaladık. Bu protokolün kapsamında içinde bulunduğumuz Homa Dalyanı bölgesinin geliştirilmesi, bu bölgedeki balık üretimin arttırılması ve buradaki doğal güzelliğin tanıtılması ile ilgili bir protokol.
Çiğli'de hiç deniz görmemiş vatandaşlarımızın ilk defa denizle buluşmasına sebep olduk. Bu konudan ben başkanımda ayrıyetten teşekkür ederim.
Havası çok güzel başta. Annem bile çok memnun oldu. Bak geldiğinden beri yatıyor burada. Serin serin, evde sıcaktan bunalıyordu. Allah razı olsun başkanımıza.
Bu protokol kapsamında bugün ilk defa Çiğli Belediyesi'nin belirlediği çocuklar ve kadınlar Çiğli'nin o yirmi dört kilometre sahilinden faydalandılar ve Çiğli ilk defa denizle buluştu diyebiliriz.
Çiğli'de ilk defa denize girdiğim için gururluyum. Başkanımıza ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Mahallelerden kadınları, yaşları, engellileri araçlarla alıp hem Homa Dalyanı'nı gezdireceğiz, hem onlara bu deniz kenarındaki güzelliği yaşatacağız, hem de buradaki kuş cenneti olsun ama e, Dalyan'daki balık üretimi olsun çeşitli konularla bilgi vereceğiz.